Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde modelimizin Substance'a aktarılması için neler yapmamız gerektiğini göreceğiz. Ee, en son şunun U V'sini çıkardım. Bunu göstereyim. Şu şekilde bunu yan tarafa çıkarmıştı. Böyle yerleştirip biraz bunları taşıyıp, mesela U V'de belki taşıma yapmak için e, şu adayı seçmek istersek şurada burayı aktif ediyoruz. Sonra üzerine gelip L'ye basarsak sadece o adayı seçiyor. G tuşuyla da bunu böyle oynayabiliyoruz. E, ama bunlar orantılı olduğu için bunları ayrı ayrı boyutlandırmamak gerekiyor. Bir L tuşu daha buraya basarsak ekleyerek seçiyor. Mesela S tuşuyla bunu şöyle büyütebiliyorum, küçültebiliyorum. E, G tuşuyla birlikte böyle ayarlayabiliriz. Yani burada amacımız şurada kareyi e, büyük olanda doldurmasını sağlamak bunun. E, şimdi burada bunu gösterdik. E, çıktı alırken de e, burada şunu belki kapatabilirim. Bunu seçiyorum. Şunu ve bunu. Yani burada göndereceğimiz nesneleri bir seçiyoruz. Ee, ondan sonra doğru seçtim mi diye emin olayım. Somun, kapak, jant. Jantı yanlış şeyi seçmişim. Şunu açmıştım. Şöyle yapalım. Shift basılıyken bunları seçiyorum. Sonra File, Export'tan F B X seçiyoruz. Burada Selected Object seçili olacak. Bunlar değil. Buradan da Mesh seçili olacak. Şuradan e, geometri kısmında Apply Modifier olmayacak. Çünkü e, şeyi multires'i uygulayarak gönderiyor. Onu istemiyoruz. Bake olmayacak. Sonra yolunu burada belirleyeceğiz. İsmini de Low diye özellikle yazıyorum. Jant Low diyorum mesela. Üzerine bunu e, yazıyorum. Jant Low e, iki diyelim şimdilik. Önceki dosyam yok olmasın. Bunu export ediyorum. Sonraki aşamam bunu e, buradan tekrar Blender dosyası alıp doğru export ettik mi diye içeriye onu okumak. Bunu da import edeceğim. F B X. Sonra e, buradan diyorum ona. Low iki idi. Şunlar böyle aynen kalabilir. Şöyle geldi. Bakıyorum herkes burada. Boyutlan, boyutlarını da tabii Kontrol A ile bunları export etmeden önce e, scale ve rotasyonları e, uygulamakta fayda var. Ben öyle yapmıştım zaten. E, şurası sıfır nokta dört metre, yani kırk santim falan çapı. Doğru. Bunu kapatıyorum. E, şimdi bir de e, burada eğer ayrıntılı şekil verdiğimiz şu kapak gibi bir nesne varsa bunu da e, şunu açıp ekstradan sadece bunu seçip bunu export edeceğim.
Ee, buradan Export F B X diyelim. Ee, bunu da kapak high diyebiliriz. Kapak high, yani yüksek şeyli oluyor. Sonra bunu buradan geometriden Apply Modifiers diyorum. Ee, export ediyorum yine aynı yere. Yine aynı mantıkla ne export ettik görelim. Biraz kastı çünkü çok fazla şeyi var bunun. Ee, içinde geometri var. Kapandı mı acaba? Tamam. Bir daha bir Blender açalım. Ne kadar çözünürlüklü olduğunu da burada göreceğiz şimdi. Ee, export pardon, buradan e, import yapalım. Import F B X. Buradan da kapak high diyorum. Import diyorum. Biraz kasıyor. Bayağı bir çözünürlük var çünkü. Mesela edit moda bir geçersek gördünüz mü ne kadar fazla çözünürlük var. Tabi bu çözünürlükte boyama yapmak falan hiç mümkün olmayabilir. Ee, şimdi tamam, bunu kapatıyorum. Şimdi Substance Painter açıyorum. Blender'da kapatabilirim artık. Ctrl S. Close diyelim. Ee, no diyorum. Yeni bir sürüm çıktı falan diyordu. Buradan New diyorum. Ee, burası şimdilik bin yirmi dörtte kalabilir ama ne kadar yüksek olursa o kadar iyidir. Bilgisayarınızın gücüyle alakalı bir şey. Şuraları şimdilik ellemiyoruz. Dosyamızı seçeceğiz. Ee, Jant Low iki vardı, onu seçelim. Sonra da şunlara bakıyorum. Ee, bunları geçtik. Şimdi buraya gelecek. Aa, bir şey atlamıştım. Onu unutmadım. Jant kapak somun. Ee, onu mutlaka göstermem lazım. Yani buralar e, texture setleri nasıl yaptık onu gösterelim. Tekrar şimdi onu açıyorum. Bunlara malzeme vermemiz gerekiyor. Malzeme şuradan veriliyor. Biraz şöyle kaldıralım. Malzeme şuradan veriliyor. Şimdi bunu seçtim. Ee, bunu bir silelim. Şöyle seçtiğinizde sizde malzeme olmayacak. Üzerine geliyorum ve şuraya çift tıklayıp isim veriyorum buna. Bu jantın kendisiydi. Şuna geldik. Hani şuradan sileyim de tekrar vermek nasıl oluyor ona bakalım. Buna kapak diyorum. Şuna da E, somun demişim. Bu şekilde kaydedip çıktı aldığınız zaman yani buradaki her bir nesneye ayrı bir e, malzeme veriyorum. E, her bir nesnenin kendi iki boyutlu şekli var. Oraya açılmış U V'si var. U V map var. E, biz bunları tek nesne şeklinde kontrol J ile birleştirseydik o zaman e, tek bir e, resim karesini şunu içini bu hepsi kaplayacaktı. İşte bunun parçaları şuraya sığdıracaktık. Ötekini şuraya sığdıracaktık. İşte bunları da şöyle parçaya sığdıracaktık. E, o durumda da yine her bir kendi içine de ayrı malzeme verilebiliyor ama sizin için en kolayı e, farklı nesneleri farklı şekilde e, böyle malzeme vermek ve ayrı bir e, nesne şeklinde. Mesela ayrı nesne şu, bu ayrı nesne, bu ayrı nesne seçebiliyorum. E, şeklinde göndermektir yani en pratiği. Şimdi buraya geldiğinde de bakın e, kapak var. Burada e, kritik nokta şu. Benim diğer tarafta yaptığım ayrıntı burada gözükmüyor. Çünkü low poly geldi. E, şimdi bunu da şuradan üzerine pişirme yapacağız. Bake Meshes'e geliyorum. Şuradan da e, sade kapak seçili oluyor. Şimdi burada normal var. E, normal Şimdi hepsini I D map bende yoktu. Onu seçmiyorum. Thickness e, çok lazım olmayabilir. Çünkü katı cisim. Tamam. Şimdi e, şimdi şuradan tamam, Common'a gelelim. Şurası önemli bizim için. Normal haritası için kullandığımız bir şey bu. E, use low poly mesh as high poly demiş. E, biz burada high poly mesh vereceğiz kapak için. O da neydi? Kapak high'dı. Kapak high'ı seçtik. Ee, burada use cache falan var. Biraz ileri bir konu. Ee, onu kullanmayabiliriz. Sonra bunları seçtik. Bake Select, Select Textures dediğim zaman e, şey yapıyor. Şunun üzerinde ayrıntı olarak bunu verdi bakın. O şey geldi. Bu low poly olmasına rağmen üzerine bunu normal haritası olarak koydu. Yani aslında şöyle baktığım zaman yandan orada bir bombe yok ama şöyle cepheden bakarsam o bombeyi görüyorum. Shift sağla da şöyle e, üç boyutlu şekil halinde bakın, ışığın şeyinden, gölgesinden falan sanki üç boyutluymuş gibi şöyle gösteriyor. Ama e, yana gittiğim zaman aslında orada bir illüzyon var yani. Bu resimle oluşuyor. Hatta ben bunu normal haritasını şöyle gösterebilirim size. E, burada normal haritası gözüküyor. Biz daha bunun üzerine çeşitli normal harita bazlı veya boyama bazlı etkiler oluşturabiliyoruz burada. Substance Painter'da onun nasıl yapıldığını başka videolardan veya benim videolarımdan bakabilirsiniz.